Merhaba, Tatiana'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte et sote tarifi vereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan malzemelerimize geçelim. Yarım kilo kuşbaşı etim var, et sotelik. Bir su bardağı sıcak suyum var. Bir büyük boy kuru soğanım var. 2 adet domates, 3 adet biberim var. Üzeri için kullanacağımız kaşarım var. Kaşarı istediğiniz kadar ayarlayacağınız için size bırakıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik. Biliyorsunuz kekik en güzel yakışan ete baharatlardan biridir. Bir çay kaşığı tepelemede karabiberim var. 2 diş büyük boyda sarımsağım var. Tenceremin altını açtım, İyice ısınsın diye. Öncelikle etlerimizi tenceremize alıp mühürleyeceğiz. Ondan sonra malzemelerimizi doğradıktan sonra da etimiz suyunu bırakacak bu arada. Sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet, tenceremin altını açmıştım iyice ısınsın diye. Çünkü tencere çok sıcak olması gerekiyor etlerimizi koymadan önce. Bu arada tencerede öncelikle her şeyi pişireceğiz, karıştıracağız. Ondan sonra en son aşama güveçlere koyup üzerine kaşar rendeledikten sonra fırına alacağız. Evet, renkleri değişti etlerimizin gördüğünüz gibi. Şimdi tavamızı kapağını kapatıp tamamen suyunu salması için bekleyeceğiz. Ben de o arada malzemelerimi doğrayacağım. Evet arkadaşlar, etlerimiz suyunu bıraktı gördüğünüz gibi. Şimdi biraz suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Sonra malzemelerimizi katacağız.
Evet, gördüğünüz gibi etler suyunu tamamen çekti. Şimdi biz öncelikle sarımsağımızı ve tereyağımızı katalım, bir karıştıralım. Evet, soğanlarımız yumuşadı. Tuzumuzu da karabiber ve kekiğimizi de ilave edip yine bir karıştıralım. Şimdi etlerimiz daha yumuşak, daha iyi pişmesi için de şöyle bir bardak da sıcak su ilave edeceğiz. Kapağını kapatıp bir 10-15 dakika daha pişirdikten sonra güveçlerimizi alacağız. Bu burada bir 10 dakika pişerken biz de fırınımızı 200 dereceye ayarlayıp ısıtalım. 10 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etlerimiz hazır. Altını kapatıyorum. Sarımsak çok güzel bir koku vermiş. Çok nefis kokuyor. Şimdi bunları güvece dolduracağım.
Şöyle güveçlerde tek porsiyonluk çok güzel oluyorlar misafirlerinize. Rahatlıkla hazırlayabileceğiniz. Etlerimiz şu anda pişti sayılırlar. O yüzden fırında da 15-20 dakika kadar beklesek gayet yeterli olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etin suyunu da kesinlikle kullandım. Lezzeti çok harika olacağı için etin suyunu kesinlikle kullanın. Kaşarını da çok az kullandım ben üzerlerine. Siz de tercihinize göre kullanabilirsiniz. Şimdi etlerimiz daha yumuşak, daha güzel pişmesi için fırında tepsime de su koyuyorum. Şimdi fırınım ısınmıştı zaten 200 derecede. 10-15 dakika kadar fırında pişireceğiz. Sonra servise hazır. Evet arkadaşlar, et güvecim hazır. Çok da güzel ve nefis kokuyor. Size şöyle bir tanesinin, çok da sıcak var. Hafiften alayım. Size öncelikle şöyle bir yakından göstereyim. Kaşarını da yakmadım, güzelce pişirdim. Suyu her şeyi yerinde. Şöyle bir tane tadına bakayım. Evet. Harika. Yumuşacık bir et sotemiz oldu. Evet arkadaşlar, şimdiden herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.